Gencecik çocukların beyinlerini yıkıyorlar. Canlı bomba yapıyorlar. İnsanın aklı almıyor.
Akılla izah edilecek şey değil Ömer'im. Mesele duygusal.
Ne duygusu abi?
Kin, nefret, aşağılanma. Bunlar duygu değil mi? Duygu deyince niye iyi şey geliyor aklına?
Benim anlamadığım tek şey bir insan nasıl bu kadar kin, nefretle dolu olabilir?
Onların kinini, nefretini kıracak biziz Ömer'im. Onları kinle, nefretle dolduranların yüreği kötü. Kötüye niye kötülük ediyorsun diye sormanın faydası var mı? Yok. İç savaş çıkarmak için gençleri zehirleyenlere karşı yapılacak şey belli. Gençleri onlardan uzak tutmak, kucaklarına itmemek. En zoru insan kazanmak. Ama zor olanı yapmaya mecburuz. İnsanı kazanamazsan savaşı kazanamazsın.
Benim umudum var. En gaddar dediğimiz Tatar bile bunun farkındaysa bu memleketi bölemezler. Dün bir çocuğu kazanmak için hayatını tehlikeye attı. Hoş geldiniz. Hayırdır? Bu sefer kimin fotoğrafını çekeceksin?
Geçmiş olsun demeye geldim. Duyunca amcam da ben de çok üzüldük.
Bana müsaade.
Ne içersin?
Kolayda ne varsa içerim, mühim değil.
Bak ben direkt konuşurum. O yüzden kabalık olarak algılama.
Peki.
Etrafında bir sürü varlıklı, yakışıklı adam vardır. Ama İskender'i kıskandırmak için beni bu oyuna bulaştırma.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Nasıl düşünmeliyim?
Bak ben de direkt konuşmayı severim. İskender'le aramda bir şey kalmadı. İlişkimizi bitirdim. Yani onun yüzünden burada değilim.
Fotoğraf çekmek için gelmedin. İskender'i kıskandırmak için de gelmedin. Neden geldin?
Senden hoşlandığım için gelmiş olamaz mıyım? Avukat Bey'in aranda ne var bilmiyorum ama ben kolay pes etmem.